Ya insanlar çok meraklı, Türkler çok meraklı ya. Herkes bakıyor, herkes, herkes. Hiç rahat bir ortam değil. Şimdi şöyle biraz çarşının pazarını gezelim. Evet, kameramız eğildi. Biraz bunu sıkılaştırmamız gerekiyor. Şurası. Bakın Simit Sarayı. Alman Simit Sarayı. Bu. Burası araç trafiğine kapalı. Böyle kocaman bir cadde. Saat daha erken olduğu için otele hemen gitmedim. Biraz çarşı pazar gezelim. Hava da güzel. Böyle üşütmüyor. Yani 8-10 derece civarlarında. Biraz gezelim çarşı pazar. Akşamüstü otele gideriz. Meyve alırız. Ondan sonra Burger King'e de bakalım. 10 euroya kolasıyla patatesiyle çiftli menü veriyor. 10 euro yani 350 lira. Ya bilmiyorum ya, hamburger yerine başka bir şeyler de yiyebiliriz. Şu çarşının pazarını bir gezelim. Bu market. Burası da market. Şöyle tutayım. Yani bizim oradan çok bir farkı yok. Biraz daha böyle binalarda çıkma yok, kablo falan yok. Ama yine de bizim orayla aynı yani. Bir fark yok. Şu MediaMarkt. Yani fiyatlara bakmak istemiyorum. Elektronik eşyaya ihtiyacım yok. Çok önemli değil. Burada insanlar garipsiyorlar. Böyle çekmemizi falan. Burası bizim kozmetikçiler. Ya o kadar herkes Türk ki. Havalimanında. Yani o kadar böyle ben de rahat, normal davranıyorum ki. Böyle karşılaştığım insanlara şey soruyorum. Tuvalet ne tarafta? İşte metroya nasıl ineceğim? Ama geçen sefer geldiğimde de böyleydi. Türkler birbirinden uzak duruyorlar. Yani kötü davranmıyorlar ama uzak duruyorlar ya. Böyle bir samimiyet kurmuyorlar. Normalde İstanbul'da bir insana bir şeyler sorsan 5 dakikada samimi olursun. Burada çok da fazla. Pardon. Evet. Spor kıyafet satılıyor. Bu HM Avrupa'da çok yaygın. Her yerde var. Şöyle. Kamerayı çok uzak tutmuyorum. Bu sefer de sesim hiç gelmeyecek. Ya bakın işte daha Almanya'ya ineli bir saat bile olmadı.
Ya işte ben dil bilmiyorum. Ne yaparım? Derdimi nasıl anlatırım? Ya Almanya'da dert anlatmaya ne var? Herkes Türk zaten ya. <laughs> Fransa mı? Fransa gibi değil ya. Burada her yer Türk dolu. Ki orada da böyle çok karşılaştım ama yani burası bayağı bayağı şey yani böyle her taraf Türk dolu. Yani aslında burası çok da turistik bir yer değil. Şöyle bir biblocu var. Bakın.
Mira, los bonos para lo del restaurante.
Bakın şimdi. Biraz hızlı geçtiğim için göremiyor olabilirsiniz. Şimdi burada patsocu var. Sosisçi. Bu sosisçiymiş. Şöyle o lahmacun, kebap, İskender. Şimdi şeyi de tarif edeyim. Havalimanından indik. İki kat alta indik. Oradan bilet aldık. Burada bilet aldığımız o makinalarda Türkçe seçeneği var. O güzel. Türkçe seçeneği var. Oradan gideceğimiz semte haritalardan baktım.
Guck mal, wir hätten eigentlich nichts gekauft.
Çok kötü bir şey ya. Burada herkesin Türk olması, hiçbir şey konuşulmuyor, hiçbir şey. Orada gideceğim semte baktım. Ehrenfeld yazıyor. Ehrenfeld makinede yani nereye gideceğini soruyor. Yazıyorsun işte ben Ehrenfeld, Ehrenfeld. Orada seçenekler çıkıyor. Onlardan tıklıyorsunuz. Kredi kartınızı takıyorsunuz. Şifre istiyor. Şifrenizi giriyorsunuz. Size bilet veriyor. O biletle biletin üstünde saat kaçta gideceğiniz, ne yapacağınız hiçbir şey yazmıyor. Yani işte efendim ben bileti aldım, bakarım ben biletin üstüne saat kaç.